Bel fıtığım da mevcut diyor ve yetmiş sekiz yaşında olduğunu da belirtti. Oturarak namaz kılıyormuş. Ne dersiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Yani genel bir kural var. Cenab-ı Hak kullarına onların gücü, takati ölçüsünde emirler vermiştir. Dolayısıyla sağlık sorunu olan, işte ifade ettiğiniz gibi bel fıtığı bulunan bir kardeşimiz namaz kılarken kendisine sağlık şartları hangi ölçüde izin veriyorsa o ruhsatlardan istifade ederek namazını kılabilir.
Hı hı.
Yani oturarak kılabilir. Eğer bu da zorluyorsa kendisini, işte ayakta tekbir alır, sandalyeye oturarak işte rükû ve secdesini ona göre yapar. Yani sağlık şartlarının uygun verdiği ölçülerde namazını bu ruhsatlardan istifade ederek kılabilir. Allah kabul eylesin.
Amin hocam. Teşekkür ederiz.